Ama bir şey diyeyim mi? Bu kötü olmuş ya. Çünkü insanlar aa bak uçup uçurup alıyordum yani.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fakir ve versus aile zengin oynayacağız.
Yazık oldu. Neyse evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar mağazaya yeni bir eşya gelmiş. Almayacağım.
Arkadaşlar şimdi neden buradasın diyorsan burası okul.
<laughs> Hadi bakalım devam edelim. Hop.
Üst katlarında evleri var.
Evet, oyunumuz başladı arkadaşlar.
Bu aile fakir aile, bu aile de zengin aile.
Aa, değişmiş oyun. Evet, oyun biraz değişmiş. Neyse. Gelin anahtarı al.
Eldekiler de çocukları tabii ki de. Arkadaşlar zengin aile ve zengin ailenin çocuklarının doğum günü olacak. Fakir ailenin kızının doğum günü olacak. Ve fakir aileye bir şey olacak. Fakir aile zenginleşecek.
Ha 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 ha.
Zengin aile de yani fakir olacak.
Oyuna gizli anahtar saklamışlar ya.
Böyle bir film olacak.
Abi bu, bu kadar troll olamaz ya.
Hadi başlayalım.
Abi şakalandım ya.
Aşkım hadi gel.
Oha, hayır ya.
Yeni eve taşındık.
Ya ben nasıl akıl edemedim böyle bir şey ya.
Burada da okul varmış. Müdürle görüşürüz birazdan gelince.
Hayır ya, hayır ya. Tamam, oyuna tekrar gir. La, la. Hadi go.
Hah, müdür geldi.
Go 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 go.
Merhaba müdür hanım.
Başla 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 başla.
Biz burada yeniyiz.
Arkadaşlar şu anahtara dokunun hadi.
Biliyorum.
Aha gidiyorlar.
Biz de.
Dokun dokun dokun.
Biliyorum. Ay hoş geldiniz.
Ay. <laughs> Trollendi.
Ne isterdiniz?
Trollendi.
Kantinimiz de var çocuklar için.
<laughs> Yazık ya, yazık ya.
Aa, senin sandalyen şu gri olanlar bu arada.
Neyse. Arkadaşlar ben gizli anahtarın yerini gördüm bu arada. Neredeydi o? Arkadaşlar burada bir yerlerde gizli anahtar var.
Müdür gelir gelmez bana taktı.
Bir dakika. Nerede o ya? Abi. Aha oğlum diğer adam da trollendi.
Tövbe tövbe. Bu sandalye ne ya?
Diğer adam da trollendi.
Gel kızım, boş ver sen onları.
Herkes şu anda bir Nisan şakasına yakalanıyor abi.
Hadi gidelim.
Bir de bakın üzerinde sıfır iki yazıyor.
Ay daha gidemeyiz. Çocuklar sizi okula bırakalım.
Gerçek değil yani anahtar.
Birazdan diğer çocuklar da gelecek.
İnanmamanız lazım. Neyse. Ben direkt yakalandım zaten.
Aşkım sen git, ben bırakırım onu.
Aha. Aha burada anahtarı buldum.
Hadi gel kızım.
Gel kanka gel, anahtarı buldum gel. Bak bu adam yakalanmadı. Neden? Bu adam benim gibi asker arkadaşlar.
Ee, kızım senin sıran neresi?
Yutmadı numarayı. Gel. Evet hop. Açalım.
Ee, onun sırası müdür şurayı seçti.
La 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 la. Hop. Gel gidiyoruz.
Ya siz ne cüretle kızıma böyle bir sıra veriyorsunuz?
Evet, ikinci odadan devam ediyoruz arkadaşlar.
Ne kadar saçma bir okul ya.
Göz geldi. Trolololololololo.
Hanımefendi ben istemiyorum ama müdürümüz kötü yani.
Trololololololo.
Bu durumda size yardımcı olabileceğim bir şey yok.
Evet şu anda göz geldi. Göze bakmam yasak ama yerde muz kabuğu mu var?
Anladık anladık.
Yerde muz kabuğu var. Aha ne oluyor lan? Aa, eşhedü en la ilahe illallah.
En zengin sıralar bizdeymiş aşkım.
Aa! Son anda, son anda, son anda, son anda. Vallahi geberiyordum.
Kızımı istediğim yere katacağım bu arada, size sormayacağım.
Arkadaşlar dikkatli olmam lazım. Yerde muz kabukları var. Basarsam ölüyorum galiba.
Edepsizleşmeyin.
Yerde muz kabukları var.
Baba ben buraya oturacağım.
Aa! Muz kabuğu. Kesin basarsam kötü. O yüzden basmayacağım.
Ama maalesef hayır, ben seçeceğim yani.
Hayır. Abi çok tehlikeli şey.
Müdür seçti.
Aa bak muz kabuğu.
Şu kızınızın yeri şurası.
Muz kabuğu. Basmayacağım, basmayacağım. Yerde muz kabukları var şu an.
Aa, o fakir yerin, fakir kızının yerinde oturması.
Abi nereden gideceğimi bilmiyorum. Şu an nereden gideceğimi gerçekten bilmiyorum.
Ee, maalesef elimden gelecek bir şey yok.
Muz... Bak.
Müdürle konuşun bu durum.
<laughs> O neydi lan? <laughs> Neyse arkadaşlar sizlere göstermek için muz kabuğuna basayım mı?
Oğlunuz da şurada maalesef.
Ne olduğunu merak ediyorum.
Sen ne gıcık bir adamsın aptal.
Bence basalım, değişiklik olsun ya. Aha buradan mı gidiyoruz?
Ve aile gider.
Ha tamam, buradan gidiyormuşuz. Arkadaşlar ne olduğunu sizlere göstermek için bir tane muz kabuğuna basabilirim aslında. Basayım mı? Basayım mı? Aa, arkadaşlar.
Veliler gelir.
Şeyin içinde çok uzun süre kalamıyorsunuz bu arada. Dolabın içinde çok uzun süre kalamıyorsunuz. Hemen ölüyorsunuz. Abi oyunu harbiden zor yapmışlar bu arada.
Hadi yürü.
Neyse. Ben bu zor modu bitiririm bu arada arkadaşlar ya. Valla şu an çok karanlık.
Gidelim, geldik.
Arkadaşlar önümde bir tane muz var.
Hocam e, çocuğumu getirdim de.
Şu an sizin için ben bu muza basacağım gerçekten ya.
Buyurun. Senin yerin şurası.
Çünkü bunu çok merak ediyorum.
Oo, mer ne haber kanka? Ne haber?
Basıyorum. Aa, ölmüyormuşuz.
Çekil.
Aa, yere düşüyoruz sadece.
Çocuğum şurada oturacak. Hayır, diğer taraf.
Aa aynen.
<gasps>
Sadece yere düşüyorsunuz. Aynen, biraz canınız gidiyor. Sadece yere düşüyorsunuz ve biraz canınız gidiyor arkadaşlar. Sizi öldürmüyorlarmış. Okey tamam, anladım. <laughs> Anladım. Aga be, adama yazık olmuş lan, bu adam ölmüş. Aa neyse, eşyalarını alalım. Ha ha ha, bedava eşya, bedava eşya.
Evet çocuklar, bugünkü dersimiz e, siz daha kitap almadığınız için serbest.
<laughs> Tamam, gelin devam edelim arkadaşlar. Hop, on ikinci odadan gideceğiz. Abi ışık yok. Dur şuraları bir görelim. Hop.
Sizi bahçeye salıyorum.
Ee, evet burada bir tane muz var.
Dersimiz beden.
Muz kabuklarına dikkat etmemiz lazım.
Oo!
Aha, aha on üçüncü oda.
Çocuklar anırmayın, sıraya girin.
Tamam güzel. Işıklar gene yanıp söndü. Ee, ee, şurası.
Anıran sizsiniz, parkında mısınız hocam?
Gir. Bir şey geliyor sanki. Değişik bir şey geliyor.
Ben niye parkında olayım?
Ne o?
Allah'ım ya.
Değişik bir şey geldi az sanki.
Herkes kendi sırasından sıraya geçsin.
Duydunuz mu? Bayağı değişik bir sesi vardı.
Ee, İstersen benim yerime sen geç.
Bence az önce bize başka bir canavar saldırdı. Çünkü sesi çok değişikti arkadaşlar.
Zaten ailen zengin seni döver.
Böyle biraz daha ince bir sesi vardı. İnce sesli bir canavar saldırdı bana az önce.
Her şeyi yapabileceklerini sanıyorlar bunlar da.
Neyse, on yedinci odadan devam edeceğiz. Evet, şuradan on yedinci odamızdan devam edelim.
Sıradaki, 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 sıradaki.
Tırım tırım. Evet, ışıklar gene yanıp sönüyor. Korkmamıza gerek yok arkadaşlar. Canavarın gelmesine daha var. Şimdi geldi.
Hocam bu arada burada ben de varım.
Gir. Ne geliyor?
Kör değilsiniz değil mi?
Ne geldi?
Bokta
Abi ne o? Oğlum canavarı görseydim.
gerizekalı.
Bir şey diyeyim mi? Çok değişik bir canavar bu arada.
Gıcıksınız hepiniz. Ben kendimle oturacağım burada.
Gerçekten çok değişik bir canavar var. Bence çekmecelerin içine canavar koymuş olabilirler arkadaşlar.
Annem bana beslenme getirmedi ya.
Örümcek yerine daha böyle büyük bir canavar koymuşlardır belki.
Ben yukarı gideceğim annemin yanına.
O yüzden bakmak istemiyorum.
Ben anneni ararım. Alo.
Aa gene göz geldi. Neyse.
Ee, sizsiniz değil mi?
Abi çok fazla göz var oyunda ya.
Mira'nın ailesi sizsiniz değil mi?
Aha bu ne lan? Bir şey çıktı ekranıma. Bu ne?
Evet benim.
Ekranıma bir şey çıktı. O neydi?
Ee, Mira yemek istiyor da.
Gördünüz mü? Diş çıktı ekranıma.
Ha, tamam getiriyorum.
Bu ne lan?
Çocuklar hadi gelin, velileriniz yemek getirdi bıraktı. Orası benim yerim, kalk. Hadi çocuklar. Hocam bir şey diyeceğim, bu sınıfta tek kızlar biz miyiz?
Sakal bu. Her gün uzar.
Hayır.
Bu da her gün tıraş olmak demek.
Bir, iki kız te, üç kız tek var, üç erkek var.
Bic Hybrid Flex'in yenilenebilir.
Şimdi hepiniz sıraya girin. Birincisi. Senin ailen sana böyle bir şey verdi. Senin a senin ailen sana şunu verdi.
Altın toplayınca geliyor galiba. Neyse. Arkadaşlar şu anda elimde bir eşya var ama bu eşya ne işe...
Senin ailen de el yapımı kek yaptı.
Oğlum bu ne?
Seninki de pasta verdi.
Bir şey diyeyim mi? Altın toplamamam lazım galiba.
Seninki bu kruvasanı verdi.
Altın topladıkça önüme bir tane canavar çıkıyor.
Ben bunu nasıl doyayım?
Altın toplamamamız lazım, evet.
Seninki de bunu verdi, bunu verdi, bir de bunu verdi.
Altın topladıkça bir canavar geliyor, onu fark ettim. Neyse, anahtarı buldum arkadaşlar. Elimde bir tane eşya var ve ne işe yaradığını bilmiyorum.
Oo, çok güzel.
Onu kullanacağım abi. Bir dakika, karanlık şu anda.
İkinizin velisi aynı ama e, sana daha çok vermiş kız olana.
Ha şöyle kapımızı açalım. Ha tamam. Işıklar yanıp sönüyor. Hayır ya.
İstersen sana verebilirim.
Hayır ya, gelme ya.
Sen açsındır.
Abi gelme ya. Ha, geliyor.
Teşekkür ederim.
Geliyor geliyor geliyor. Ne geliyor?
Ne geliyor?
Aa, bunu ye.
Abi öleceğiz galiba. Aa!
Aa, annem mi yaptı?
Aa Depth!
Oha, tadı çok güzel.
Aa Depth'miş!
Al bu meyve şeyi senin olsun.
Depth gelmiş oyuna.
Meyvemi tek bir kere yemiştim.
<laughs> Ekranında da şey yazıyor.
O da çöpten bulmuştum ama.
Bu oyun e, bir gibi ben gidip Simit Simülatör gibi bir şey oynayacağım yazmışlar.
İçinde çikolata da var. Çok teşekkürler. Al bunu da sen ye.
Arkadaşlar oyuna Depth gelmiş.
Sen açsındır.
O saldıran şeyi Depth'miş bize.
Bende pasta var. Boş ver. Al şunu da ye. Bir şey olmaz.
Vay be oğlum çok iyi. Bu güncelleme çok hoşuma gitti benim.
Ben meyveye bayılırım bu arada.
Ama ben bir eşya aldım, onu keşke kullanabilseydim lan.
Ben de.
Ne olduğunu çok merak ettim. Böyle mavi beyaz top gibi bir şey vardı.
Ben bunu yiyeceğim.
O eşyayı kullanamadık ya. Nasip olmadı.
İstersen al.
O eşya acaba ne işe yarıyor?
Teşekkürler.
Çok merak ettim.
Pembe istiyorsan al.
O oyuna bir daha gireceğim.
Yok.
Durun. Evet, şu anda oyuna tekrar girdim arkadaşlar.
Ben biliyorum senin en sevdiğin renk pembe.
Abi şu şey çok kötü ya.
Çocuklar yedikten sonra e, bana verin.
Buraya direkt anahtarı koymuşlar ya. Buna basınca ölüyorsunuz falan.
Ya da vermeyin ya. Çöplerinizle uğraşamam.
<laughs> Çok iyi ya. Buradan anahtarı aldınız, yine ekranınıza canavar fırlıyor.
He, çöplerimizle uğraşamazsın. Ne biçim hocasın sen?
Hiç yapmayın sakın arkadaşlar. Ne oluyor lan? Neyse. Bir de arkadaşlar oyunda para toplamayın.
Benim annem bana bunu bırakmış en güzeli.
Eğer para toplarsanız her para topladığınızda bir tane canavar daha da güçleniyor ve karşınıza çıkıyor.
Reçel reçel reçel. Kile kile kilel.
Aa, çakmak buldum. Hop. Bakın gördünüz mü? Bakın canavar çıktı ekranıma. Ne kadar çok altın toplarsanız peşinize bir tane canavar takılıyor arkadaşlar.
Çok güzel.
Böyle dişleri olan. O yüzden oyunda fazla altın toplamamaya çalışın. Çok tehlikeli. Ama hatta abi deneyelim. Yani deneyelim. Ne kadar altın varsa toplayalım. Durun bir. Topla topla topla. Ne kadar oyunda altın varsa toplayacağım arkadaşlar. O canavara yakalanıp ölmek istiyorum.
Hocam alın.
Bakalım nasıl bir şeymiş arkadaşlar.
Yok ya da hocalara verilmez.
Çok merak ettim. Sizler için o canavara yakalanacağım.
Bize verilir.
Oyunda ne kadar altın varsa toplayacağım arkadaşlar.
Tövbe yarabbi Allah ya Allah'ım ya.
Para para para. Oo para istiyorum. Oo oo. Bakın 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 canavar geliyor, gördünüz mü?
Ne biçim sınıfa düştüm ben?
Para topladıkça canavar geliyor. Hop geliyor.
Sizsiniz ne biçim hocam?
Hop hop. Aha geliyor.
Sensin.
Hadi.
Ya hocam bak sizi döverim.
Hadi öldür beni. Hadi. Canıma susadım. Ölmek istiyorum, hadi öldür beni.
Allah'ım sen bana sabır ver ya.
<laughs> Dur. Hop aha. Evet canavar şu an bayağı geldi. E, hala ölmedim.
Okul çıkışı günü.
Hadi ölelim.
Okul çıkışı vakti.
Ölelim. Bı.
Hadi zil çaldı.
Bı. E, ölmüyorum abi.
Velileriniz gelecek birazdan.
Öldürsene lan beni. Abiden kurtulduğumuza göre, gözlerden kurtulduğumuza göre devam edebiliriz.
Velileriniz geldi.
Aha geliyor geliyor. Duydum duydum, geldi geldi geldi.
Gel oğlum.
Hop gel.
Geldim baba.
Hop. Haydi bay bay. Görüşürüz. <laughs> Evet hızlı hızlı oynayalım arkadaşlar.
Ya.
Buralar basit zaten. Çakmağımızı alalım şöyle. Ee, sekize gireceğiz tamam. Çok fazla göz saldırıyor gerçekten arkadaşlar. Bak. Oha. Oğlum her odada bir göz geliyor. Neyse. Ee, sekize girdik, dokuza girdik, ona gireceğiz arkadaşlar. Bu ne? Abi bu ne? Arkadaşlar yeni bir eşya geldi şu anda ama bilmediğim için kullanacağım. Çünkü az önce bir eşya buldum ve kullanmadım, öldüm, e, gitti yani. Abi bu da var, aa, o da var. Evet iki tane eşyamız var şu anda arkadaşlar. Birisi bu içecek, diğeri ise o. Tamam bunu kullanacağım, bakalım bu neymiş. Ne bu? Arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz.
Hadi gel aşkım. Gel aşkım.
Arkadaşlarınızı artık bomba atabiliyorsunuz oyunda, çok iyi. Abi hayatımda gördüğüm en iyi oyun güncellemesi olabilir şu anda. Oğlum çok iyi.
Çocuklar siz bence e, öncelikle tuvalete gidin.
Neyse bu arada ölme riskim çok fazla çünkü canım çok az kaldı.
Ellerinizi yıkayın.
Bombaya değdiğim için arkadaşlar. Neyse yine hızlı hızlı ilerleyelim.
Tuvaletinizi de yapın. Sakın gelmeyin biz diyene kadar.
Işıklar gene yanıp söndü. Evet canavarımız yine geliyor arkadaşlar.
Kapıyı da kilitle, çık çık çık.
Hop. Gir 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 gir.
Heh, tamam şimdi doğum günleri için hazırlayalım.
Hop. Aa şey geliyor. Aa Onu... Arkadaşlar Jack mi saldırdı az önce bize?
Pastaları da aldık.
Galiba bize az önce Jack saldırdı. Jack'in suratını görmüş gibi oldum.
Acaba doğum gününü nerede kutlayacağız?
Oyuna yeni yeni canavarlar gelmiş ve kim bilir daha bilmediğimiz neler var oyunda arkadaşlar.
Bu evde bayağı küçük ya. Ha, en son pastayı yiyecektik.
Neyse.
Tamam, git çocukları getir.
Oğlum korktum lan, o neydi? Aa, aa, diyor ya bir de.
Çıktık çıktık çıktık.
Neyse. Arkadaşlar gelin ilerleyelim.
Geldik baba, yıkadık ellerimizi.
Bu arada muzlara yakalan...
Evet baba.
Abi hangi odadayız? on iki. Tamam, on üçe gireceğiz arkadaşlar.
Oturun çocuklar, kahvaltı vakti.
on üçüncü kapı burada mı?
Yaşasın en sevdiğim şey.
Evet burada. Tamam.
Şimdi ben uyuyacağım zaten.
Gelin de...
Boş ver.
Evet gelin devam edelim arkadaşlar. Oğlum bu ne? Her yerde muz var lan. Bak.
Çocuklar ben geleceğim.
Burada ne var? Aha kalkan.
İsterseniz yiyin.
İç iç iç. Kalkan iç.
Üstümü değiştireyim.
Lan.
Bugün doğum günleri ya zaten.
Oğlum. Ha iç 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 iç. Oh. Oh yarasın abime. Oh bandaj buldum, çok iyi. <laughs> Çok iyi ya.
Gözlüğümü çıkarayım.
Bakayım. Aha bir kalkan daha buldum lan.
Heh. Gözlüğümü çıkarayım.
Çok iyi.
Heh.
Oh iç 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 iç.
Geldim.
Kalkandan ölsem çok ayıp olmaz mı?
Hadi çocuklar yiyin şimdi.
Bir süre sonra... Aa, canavar gelmeye başladı. Abi kalkan daha buldum.
Arkadaşlar durun, bazen kasıyor, böyle yapmak zorunda kalıyorum.
Bunu da iç. Oh.
Tamam.
Aa.
Ben bunu yiyeceğim.
elliden fazlasını içemiyormuşuz. Sadece yarı, yarıya kadar doldurabiliyormuşuz. Bayağı bildiğiniz Fortnite'tan çalmışlar bunu ama olsun.
Bu da benimdir.
Neyse.
Ya.
Evet şu anda on beşinci odadayız arkadaşlar. on beşinci odaya girmemiz gerekiyor. Odalar çok karanlık.
Bir kek bana, bir kek sana.
Öncelikle onu söyleyeyim. Neyse bu şikayetimi sizlere daha önce söylemiştim şu an ama ya oyun şu an umurumda değil.
Bir sandviç bana, bir sandviç sana.
Şu an her şey gerçekten çok güzel.
Sen söylemeye gerek yok.
Her şey şu an gerçekten çok güzel arkadaşlar.
Matematiğimiz var zaten.
on altıncı odayı göreceğim.
Matematiğimiz var zaten. Daha matematik demeyi bilmiyor.
Odalar çok karanlık, o yüzden sizlerin canı sıkılmasın diye karanlık odaları geçeceğim. Arkadaşlar el bombası buldum.
Boyun küçücük senin de.
Aa çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Çocuklar kavga etmeyin. Bakın ben yoruluyorum.
Arkadaşlar o el bombasını göze atayım mı?
Böyle yaparsanız anneniz yani yoruluyor.
Oyunda göz var şu anda, bir dakika. Bu el bombasını göze atayım mı? Dur bekle, nerede o? Bekle. Abi şu an çok karanlık olduğu için göremiyorum.
Çocukları gideyim.
Ha göz bu odada, dur.
Çocuklar gözünüzü kapayın.
Dur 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 dur. Bu odada göz var, durun.
Aa, ne oldu ki?
Bekleyin arkadaşlar. İçeri el bombası sallayacağım.
Benim hediyem var.
Hop yallah. Aha göze el bombası attım şu anda. Oy! Ay geberdim.
Aşkım biz çocuklara hediye almadık.
Oy gözü patlattım. Gözü patlattım çok iyi. Abi canavarları öldürebiliyorsunuz.
Ay ya da, dur ya, unuttum, aldık ya.
Aşırı güzel olmuş ya. <laughs> Evet sizlere video çekerken karanlıkta raşa yakalandım arkadaşlar ama yeniden canlanacağım.
Birine şu hepsi. Birine de
Abi oyun gerçekten zorlaşmış bu arada. Oyun gerçekten aşırı zorlaşmış.
hey, tek birini aldım ama kızmaz inşallah oğlum.
Eşyalarımı alabilir miyim? Abi baksanıza yani oyun sadece siyah, aşırı karanlık ama yani yeni...
Aa dur. Ben hediyeyi hemen alıp geleyim şuradan.
Ne var lan? <laughs> Ama yeni gelen şeyler o kadar iyi ki. O kadar iyi yapmışlar ki oyunu.
Gel gel gel.
Ya beni arkada komik bir şey kovalasa çok iyi olmaz mı?
Heh, hediyeleri de aldım.
Neyse bakalım. Aha ne geliyor? Aha.
Şimdi hediyeler şurada kalsın.
<laughs> Bu ne lan? Oha arabayla geliyor. Arabayla geliyor.
Babalarından hediye var.
Arabayla geliyor.
Orada kal.
Allah! Arabayla geliyor.
Babalarından da hediye var.
Aha! Arabaya bindi.
Babalarından da kalkınca verir.
Arabaya bindi. Aa! Hayır, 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 hayır.
Pastaları alayım.
Hayır, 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 hayır. İç şunu, iç şunu, iç.
Ya anne hadi ya.
Lan nereden gideceğim?
Tamam çocuklar.
Koş. Lan! Odayı karıştırdım.
Açın. İyi ki doğdun size.
Allah! Geliyor. <laughs>
İyi ki doğdun size.
Gitti.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun size. Birazcık hızlandırma yapalım arkadaşlar bence.
Oğlum kapılar parlamıyor bu arada.
Kafalar aynısı olmuş. Göremiyorsunuz.
Teşekkürler anne. Evet teşekkürler anne.
Kafalar şey olmuş böyle. Normalde hani koşarken sağa mı gideceğim sola mı gideceğim diye o an bakıyorsun ya, mavi şekilde parlıyor hani.
Anne hediyemiz yok mu? Hediyemiz yok mu? Evet anne. Bekleyin çocuklar, daha bir şeyler yiyeceğiz. Normal yiyeceğiz daha.
Artık parlamıyor.
Allah Allah. Alın çocuklar.
Abi bu ne?
Anne ben e, çilekli.
Evet, gerçekten çok troll olmuş ve bu oyunda daha bir sürü troll vardır eminim.
Ben limonlu.
Figür değişmiştir, oyunun sonu değişmiştir.
Hemen yiyin çocuklar. Hediye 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 hediye.
E, tabii hepsini bu videoda göstermeyeceğim çünkü gerçekten zor ve uzun sürüyor.
Hediye hediye hediye.
Bu videoyu size erkenden yetiştirmem gerekiyor.
Tamam çocuklar. Hemen getiriyorum. Aşkım kalk, hediyeleri vereceğiz.
Ben çok eğlendim ya bu videoda.
Tamam aşkım.
Gerçekten çok çok aşırı eğlendim. Mükemmel bir videoydu.
Ben kıza şunları aldım. Sen bir tane aldın.
Umarım sizler de bu videoyu izlerken eğlenmiş ve beğenmişsinizdir arkadaşlar.
Ne? Senin paran daha çok var.
Bu arada Cookie'ye tekrardan merhaba diyoruz.
Geldik çocuklar.
Ailemize katıldı. <laughs> Selam Cookie.
Babanın hediyesi yok mu?
Merhaba. Neyse. O zaman başka bir oyun videosunda görüşmek üzere.
Babanızın hediyesi yok ama.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Aa, İlk defa bize hediye almıyor ama neyse.
Tamam. Görüşürüz. Hoşçakalın.
Oğlum bu senin. Kızım bu da senin. Neyse. Hadi açın. Burada açabilir miyim? Aa, çıldıracağım. Anne teşekkür ederim. Ben de açayım. Benimki daha güzel. Benimki daha güzel. Benimki daha güzel. Teşekkürler anne. Çok güzel bu. Bir şey değil çocuklar. Hadi siz orada oturun biraz. Çocuklar ben de aldım.
Evet, bugün sizlerle birlikte keşfedilmemiş bir oyun oynayacağız.
Wow! Ee, oğlum sana bir tane aldım.
Yani bu oyunu hiçbiriniz bilmiyorsunuz.
Ya of ya.
Ama bu videodan sonra tabii ki hepiniz öğreneceksiniz.
Ne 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 ne. Bak babam bana iki tane aldı.
Sizlerle birlikte bir hikaye oyunu oynayacağız.
Teşekkürler baba.
Bir tane adam kendi imkanlarıyla bir oyun yapmaya çalışmış.
Bak babam beni daha çok seviyor. Açacağız. <gasps> Ya bu ne?
Uzman birisi çıkıyor ama yaptığı oyun da kötü gözükmüyor.
Aa, o oğlumun da yanlışlıkla sana vermişim.
O yüzden ben de deneyeyim bari dedim. Çünkü oyununu neredeyse bayağı kişi oynamış.
Ya bu ne? Ee, o da kızın da yanlışlıkla sana vermişim.
Ve biliyorsunuz ben bilinmeyen, az bilinen şeyleri keşfetmeyi seviyorum arkadaşlar.
Aa, çok güzel.
Çünkü hepimizin bildiği şeyler bir süre sonra sıkıcı olabiliyor. Neyse, vakit kaybetmeyelim ve bu arkadaşımızın gelin oyununu oynayalım.
Bayağı iyi babacığım.
Ha, tabii ki de videoya geçmeden önce like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bunları da artık odama katayım. Hadi çocuklar uyuyun, akşam oldu.
O zaman oyunumuza geçelim.
Akşam akşam.
Dediğim gibi bu videoda oynayacağımız oyun bir hikaye oyunu arkadaşlar ve oynayacağımız oyunun adı arkadaşının evine git diye bir oyun arkadaşlar ve kim bilir başımıza neler gelecek.
Oğlum sen de bizle uyuyacaksın, gel. Sırada yukarıdaki aile.
Evet, biziz değil mi? Uyuyoruz ha.
Fakir aile gelir.
Aa, kapı çaldı. Kapı çaldı, uyan.
Anne, efendim kızım.
Samet Reis otuz dört uyanıyor.
Bugün benim doğum günüm.
Bu kim olabilir?
Biliyorum kızım.
Umarım arkadaşlarımdır.
Ee, sana bir hediyemiz tek var.
Bir şey diyeceğim, ben az önce muttum. Niye komandoya dönüştüm?
Pasta alacak paramız yoktu.
Bir de benim karakterimin bir sorunu var.
Evet kızım.
<laughs> Benim karakterim niye böyle?
Bana oldu mu şimdi aşkım, Allah aşkına?
<laughs> Horon tepiyor. Oy <laughs> karakterim horon tepiyor arkadaşlar.
Al.
Niye böyle oldu bilmiyorum. Render render render.
Bu ne tövbe yarabbi.
Neyse. Evet, kapımızı çalalım, gelin bakalım arkadaşlar.
E paylançosun.
Hop, açtım kapıyı. Ee, evet, dünyanın en boş evi. <laughs> Neyse. Evet, burada bir telefonumuz var.
Paylanço olsak senle.
Telefondan arkadaşlarımızı arayabiliyoruz galiba. Neden arayalım ki?
Oyunlar oynasak biz paylançoyum.
Bizim kapımız çaldı. O yüzden gelin kapıyı açalım arkadaşlar. Bu tarafa Burada ne var bilmiyorum.
Baba, sizin olmanız bile bana yeter.
Tamam, gelin kapımıza bakalım arkadaşlar. Dırın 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 dırın.
Kızım al bakalım hediyen. Teşekkürler anne.
Kapının anahtarı yok. Evet, bu kapının anahtarını bulmamız lazım. Ya benim karakter niye kendi kendine zıplıyor?
Kızım ikimiz de teşekkür et, ikimiz aldık.
Neyse. Bu ne arkadaşlar?
Ve mutlu son.
Buraya girelim. Burası neresi?
Ve kızım, benim bir tane çok iyi arkadaşım var.
Aha, burada birisi var.
Biz artık zenginiz ve alttakiler.
Kim bu? Hey, selam. Ama bizim erkek kardeşimizmiş.
Alttakiler hırsız çıkıyor.
Ne yapıyor?
Biz artık zenginiz, onlar fakir.
Aga, bilgisayarı çökmüş.
Da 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 da.
Evet, bir erkek kardeşimizin olan bilgisayar çökmüş.
Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Ah be, yazık.
Bye.
Burada birisi keşke.
Fikirlerinizi de yorumlara yazın.